Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve MertRamazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Yalı Çapkını dizisinin çekim zamanı Afra Saraçoğlu ve MertRamazan Demir fanları tarafından görüntülendi. Dizi çekimi zamanı Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in görüntülerini sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve MertRamazan Demir'in dizi setinden yepyeni kamera arkası görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Afra Saraçoğlu ve MertRamazan Demir'in asansöre bindiği anları sizler için getirdim. Eğer sizler de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Alt kısımda yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.